Allah'ıma biri geliyor. Hepsi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Yasnaya Polyana'ya atladık. Evet, ağzımızı sıçacaklar, burada beş yüz tane adam var. Evet, her yerden ses geliyor. Yaren beynine yedi gördüğünüz gibi. Benim takım arkadaşım beynine yedi. Şimdi bana çakmaya gelecekler. Allah'ıma çaktım beynine. Geliyorum Yaren. Geliyorum. Allah'ıma geliyorum. Geliyorum geliyorum. Adam beynini çakmaya geliyorum. Geliyorum, kurtaracağım seni. Geliyorum canım benim. Geliyorum. Allah'ıma sıkıyorlar. Lan Yaren'i kurtardılar mı? Kurtardınız mı? Kurtardınız. Tam bak, tam karşınızda adam var. Girme girme oraya girme. Adam ağzınıza sıçtı. Evet. Tabancanız varsa like... Oha! Oha! Hayvan gerizekalı. Evet. Çok güzel konuştum. Video nasıl baş... Aha gördüm seni. Allah'ıma seni tabanca alacağım. Dur. Bu nasıl tabanca efekti lan? Ya senin ben ananı ya. Geliyorum geliyorum. Gel gel. Öl bir sen. Öl beynine. Oğlum ne? Ölmüyor musun sen ya? Bu ne? Hadi kardeşim M dört yüz on altıyı al şuradan. Al şuradan. Yargıda atacağız hadi. Geliyorum. Geliyorum hadi. Basacağız. Aa git Yaren orada. Öldürdüm. Loot'unda M dört yüz on altı vardı. Git al onu. Evet, çok güzel bir maç başladık. Evet arkadaşlar, mikrofon kötü. Güzel mikrofon, mikrofon almamı istiyorsan bin like atarsan. Aha. Senin ananas. Geliyorum geliyorum. Neredesin lan hayvan herif? Bot taklidi yapma bana. Bana bot taklidi yapma kardeşim. Seni öldürürüm bot gibi bak. Gördüm seni, gel. Sen bana şekil mi yapıyorsun? Öl lan. Şerefsize bak, gel bak bak bak, görüyorsunuz bak. Bana şekil yapıyor bak. Ha, oh bir loot çıktı, bir loot. Neredesin lan pompalı? Aha. Vay seni. Öl lan. Sonunda öldü ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir böyle bir kasma yok. Aha. Sessiz duydum, geliyorum lan. Geliyorum oğlum. Yasnaya Polyana. Aa gördüm seni. Allah'ıma geliyorum. Geliyorum. Sakin olun, sakin olun, geliyorum. Hepinizi öldüreceğim, geliyorum.
Geliyorum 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 lan, bekle. Allah yanlış yere girdim lan. Git lan. Geliyorum oğlum. Ölmeyin lan. Lan. Ölmeyin lan. Lan oğlum neredesiniz lan? Bak. Evet onu vurun vurun. Bak iki botun savaşı arkadaşlar. Evet. Oh! Sıkıyor birisi lan. Yarene sıkıyor. Oğlum nereye işaretliyorsunuz? Suda mı? Aa gördüm suda. Aa! Allah'ım çalmayın. Öldü lan. Öldü. Evet öldü öldü öldü. Lan nereye sıkıyorsun? Evde kim var? Aha kar varmış. Ver lan karı. Aa adam. Onu öldürsem karı bana ver. Oğlum çalmayın lan. Çalmayın lan. Ver karı ver karı karı. Al şunu. Al şunu. Al şunu da al. Al şunu da al. Hadi oğlum karı atsana ya. Hadi ya. İnşallah atarsın ya. Cidden o karı atarken böyle bir... Beni koruyun. Önce ben gideyim sonra ben sizi korurum. Aa biri yüzüyor. Dur bir dakika vurma ben vurayım lütfen lütfen yüzüyor Allah için lütfen kurbağa gibi yüzüyor ya. Ben vurayım ya lütfen ya. Öldü Allah'ıma. O birleş. Huhu. Bu gerizekalı. Aradan kaydım düştüm ya. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Allah'ıma biri geliyor. Oba! Gerizekalı. Kendini öldürdü lan. Gerizekalıya bak. Lan sıkma sıkma mal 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 sıkma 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 sıkma. Gerizekalı sıkma sıkma sıkma. Mal gerizekalı sıkma diyorsun. Gerizekalı gibi sıkıyorlar.
Allah'ıma bir işaret fişeği atmış. Oğlum var ya nasıl ölecektik ya. Adam üstüme sürdü. Ben bir fake verdim. Görseydiniz. Evet bir işaret fişeği atılmış. Oğlum adam kendi kendine öldü lan. O adam var ya kendi kendine <laughs> öldü ha. Ya oğlum lan gitti ki lan. Oğlum adam çok güzel üstüme sürdü ama. Oğlum, o... Boş boş sıkma ya. Şimdi bizi öldürürler bak. Oğlum şu an bir kişi var ha. Hangi gerizekalı? Aha dur lütfen ben öldüreyim lütfen. Allah için ben öldüreyim o gerizekalıyı. Aha. Of. Yedi bir tane beynine yedi. Küçük beynine. Allah'ım. Ne olursun o küçük beynine yesin. Gel gel senin o kas gücüne var ya. Ay senin ananı. Gel beni kurtar. Allah kahretsin, sakın ikinci olmayalım lütfen bak. Beni kurtar. Bu videoya yüz like gelecek ya. Ölme lütfen ölme. Allah seni kahretsin ya. Cidden bok gibi öldük ya bu arada. Evet. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Moralim bozuldu ya. Allah kahretsin ya. Neyse görüşürüz. Ee, arkadaşlar bu arada videom çok kısa oldu. Ee, çünkü fazla uzun olmasın dediniz. Önemli yerleri bırak dediniz. Ben de önemli yerleri bıraktım. Ee, loot yaptığım yerleri falan kestim. Bazı yerleri kestim. Videonun uzun olmasını istiyorsanız söyleyin yorumlara ve ne yapmam gerektiğini bana söylerseniz ben de size on, ona göre bir video çıkartırım arkadaşlar. Umarım videoyu çok beğenirsiniz. Ee, destekleriniz için teşekkür ederim. bin abone olduk. bin abone videosu da yakında gelecek umarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.